Abim nasılsın? Her şey yolunda mı?
Çok şükür yolunda. Sen iyi misin?
İyi vallahi, ne olsun. Nasıl gidiyor hayat?
Oturuyoruz karavanda.
He, rahat olsa gerek, sıcak da.
Evet, çok sıcak.
Hmm.
Bize nazar değdi inan, adım gibi biliyorum. Ah yine bana haram geceler.
Güller ve dudaklar şimdi ne kadar acı ve gizli, eski bir aşkı anlatır. Güller ve dudaklar.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider, kimi senin gibi sever gönülden, kimi benim gibi yel alır gider.